Öyle olsun bakalım. Ya Aylin bu terlikler çok rahatsız ya.
Ya mızmızlanma, yürü. Ne oldu? Tilkiler sudan korkuyor mu yoksa?
Ne korkacağım ya. Gel buraya gel. Gel.
Ne oldu? Neden durdun?
Kızım bu ne ya? Böyle hayal mi olur?
Nesi varmış hayalimin?
Bakar mısın sırılsıklam olduk ya. Dondum ya.
İyi. Söyle o zaman, nereye gidiyoruz?
Bu ne ya? Sapık mısın sen?
Tamam biraz abartmış olabilirim.
Tamam. Bu daha iyi oldu.
Atla bebek.
Bu mudur yani?
Benim hayalim ben ne istersem o olur. Geliyor musun gelmiyor musun? Yavaş lan yavaş.
Ya asıl sana yavaş. Adama bak ya. Hayalinde bile insanlarla didişiyor. Şu müziğin sesini kıs, kafam şişti.
Aman. Rahat ettiremedik deniz kızını.
Ne oldu? Niye durduk? Benzin mi bitti?
Para lazım malum yolumuz uzun.
Para mı?
Hadi.
Bu ne şimdi?
Bankamatik kartı.
Tilki ben sana inanamıyorum. Hayalinde parayı böyle mi kazanmak var yani?
Fena mı kızım? Bonnie ve Clyde kafası.
Ver şunu.
Ya ver dedim.
Ya.
Kusura bakmayın, kendisi biraz öküzdür de.
Ya bak dur, bir kaza çıkacak ya. Islanmayı seviyorsun diye şey ettim.
Aferin. Yürü git işine be. Ya ne var dat dat ne?
Güzel bayan, nereye gidiyorsunuz acaba?
Sizi hiç ilgilendirmez.
Ama bu yakışıklı adam sizi istediğiniz yere bırakabilir.
Kusura bakmayın, tipim değilsiniz.
Hadi ya. Çok üzüldüm.
İmdat! Kimse yok mu, yardım edin?
Çok konuşma da bin şu lanet arabaya.
Buna resmen adam kaçırmak denir.
Hayır, buna macera denir. Atla dedim bebek, yoksa ıslatırım.
Sakın.
Dayanamayacağım.
Sakın dedim tilki.
Aylin, kendimi tutamıyorum.
Sakın.
Aylin!
Ne olur.
Aylin! Aylin!
Aferin. Ver şunu. Öldüreceğim seni.
Kıyma bana, çok gencim.
Buraya gel, ver şunu.
Kıyma bana.
Ver dedim.
Bak fazla naz aşık uzandırırmış.
Ya. İmdat! Adam kaçırıyorlar. Kimse yok mu?
Kimse yok. Bir tek ben varım. Yetmez mi?
Yetmez olur mu hiç?
Yavaş kız, çarpılacağım. Sahi niye çarpmıyorsun beni?
İlk defa beni sinirlendirmedin de ondan. Ama istiyorsan çarpabilirim.
Yok, hiç gerek yok. Buyurun hanımefendi. Buyursunlar.
Teşekkür ederim.
Ee, şimdi ne yapıyoruz?
Yaşlı adamın da dediği gibi. Gecenin sonuna kadar dans edeceğiz. Müzik olmasa da.